Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Hayata gülümseyen, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Derin uykudaydım, sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku tutmadı. Yolun ortasında şey kopmalı. Şey yapmalı, hey! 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 Şey yapmalı. Herkesin fikrince farkımız çok ince, yutmaya gelince demir lokmayı. Hileli terazi, ham hamam arazi, konuşanı asi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller, çöple beslenenler, çalıp duran ziller uyandırmalı. Yolun ortası.
Sayın basın mensupları, sevgili yol arkadaşlarım, ilçe başkanlarım, katılabilen belediye başkanlarım, adaletin, adaletsizliğin, hukuksuzluğun bittiği, tamamen yasal olmayan yöntemlerin uygulandığı bir ülkede sabaha uyanıyoruz. Dün akşam hazırladığınız konuşma sabaha boşa düşüyor. 2 gün önce hazırladığımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin, partimizin, baba ocağımızın kuruluş yılı haftası ile ilgili konuşmalarımız bir haldeki kabul etmeyeceğiz. Parolamız tek ve değişmez. Ya istiklal ya ölüm sözlerini yüreğimizde taşıyarak onların yolundan yürüyoruz.
Buradan başta Gazi Mustafa Kemal Paşa ve heyeti temsiliye üyeleri olmak üzere bu yürüyüşün kahramanlarını saygı ve minnetle anıyoruz. Ruhlarınız şad olsun. Sevgili dostlar, kuruluşun ve kurtuluşun partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi, milli mücadelede, savaş meydanlarında bizzat milletin bağımsızlık mücadelesinin ve kendi kendini yönetme iradesinin vücut bulmuş hali olarak ortaya çıkmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi bugün de Türkiye'nin birinci partisi olarak milli iradenin en büyük temsilcisi ve koruyucusu durumundadır. 19 Mart darbesi ve devam eden siyasi yargı operasyonları partimizi halktan ve iktidar yürüyüşünden koparmaya yönelik çabalar bu gerçekliğin karşısında etkisiz ve çaresiz duruma düşmüştür. Son olarak 2 yıl önce gerçekleştirdiğimiz İstanbul Kongremize ilişkin verilen siyasi yargı kararı ve çaresiz çabaların son halkası olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi 81 örgütü olarak bir kez daha tekrarlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Özgür Çelik'tir. İl Başkanımız Özgür Çelik, İstanbul'daki delegelerimizin özgür iradeleriyle seçilmiştir. Mahkemenin aldığı karar bizler için yok hükmündedir. Bu kararı tanımıyoruz, mücadelemizden de bir adım dahi geri atmıyoruz. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk 4 Eylül 1919'da toplanan Sivas Kongresi için burada bir milletin kurtuluşunu hazırlayan kararlar verildiği ifadesini kullanmıştır. Kurtuluşun ve Cumhuriyetimize giden yolun mihenk taşlarından biri olan Sivas Kongresi Atatürk tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kurultayı ilan edildiğinden büyük bir gururla üstlendiğimiz tarihi sorumluluğunda farkındayız. Bugün siyasi yargı operasyonlarıyla yol arkadaşlarımız bu ruhu dört bir yanında kutlayacağız. Bugün içinde bulunduğumuz zorlu ve çetin koşullar itibariyle de bu sene ilkini gerçekleştirdiğimiz kuruluş haftası olarak kutladığımız 4-9 Eylül haftasının siyasal anlamı daha da pekişmektedir. Hatırlayalım, Kurtuluş Savaşı'nı kazanan, ülkemizi bağımsızlığına kavuşturan ve Cumhuriyetimizi kuran irade Sivas'ta henüz mücadelenin başında milli iradeye dayanmayan herhangi bir yönetimin keyfi kararlarına milletçe baş eğilmeyeceğini açıkça belirtmiştir. Aradan tam 106 yıl geçti. Milletimiz bugün yine baş eğmiyor, yine geçit vermiyor, vermeyecek.
Siyasi ömrünü tüketmiş, milletin gözünden düşmüş küçük bir çıkar grubu 19 Mart darbesiyle ülkemizin geleceğine, milletimizin iradesine ipotek koymak istemektedir. Darbeciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden başlayan iktidar yürüyüşünü durdurmak için ellerinden geleni yapıyorlar. İftiraların, kumpasların, tehdit ve şantajların milletimizin azim ve kararlılığının karşısında çaresiz kaldığını hep birlikte görmekteyiz. Cumhurbaşkanı adayımız, belediye başkanlarımızı, yol arkadaşlarımızı hapsetmek ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararlılığını ne de milletin iradesini zayıflatmaktadır. Aksine çok daha güçlü olarak alanları dolduruyor, sesimizi yükseltiyoruz. Bir asrı aşkın tarihinde kimi zaman darbeciler tarafından kapatılan, kimi zaman mal varlığına el konulan, her türlü saldırılara maruz kalan ama her zaman millet ile dimdik ayakta olan Cumhuriyet Halk Partisi bugün de bir bütün halinde dimdik ayaktadır ve Türkiye'nin birinci partisi. Buradan darbecilere ve kayyum severlere sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin devamı olan Halk Fırkası'dır. 102 yıllık çınardır. Kökleri milli mücadeleye, gövdesi cumhuriyete, dalları milletin iradesine dayanır. Bu irade ne darbeyle sarsılır, ne baskıyla eğilir, ne de hukuksuzlukla susturulur. Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi milletle omuz omuza, gönül gönüle büyümektedir. Bunun için buradayız. Hep birlikte diyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Sevgili dostlar, 10 milyonlar Türkiye'nin dört bir tarafında iradesine sahip çıkarken nasıl bir ülkede yaşamak istediğini, nasıl bir gelecek hayali kurduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Bunun sonucunda değişim, özgürlük, insanca yaşam talebi sokaklara, oralardan da meydanlara taşmaktadır. Dün akşam Zeytinburnu'nu gördünüz. Oradaydım, bizzat içinde yaşadık o güzelliği. Bazıları çıkmış 4000 kişiyi geçmez diyor. Gelin sayın beyler, matematikten bile anlamıyorsunuz. Basit bir hesap yapmışlar. 100 binlerin olduğu bir alanı 4000 kişiyle yok. 400 kişi vardı, 40 kişi vardı.
Sivas'ta kongreyi yapan kişi sayısından da azdı ama onlar bu ülkeyi nasıl kurtardıysa ayakta gönül gönüle iktidara yürüyoruz. Sevgili dostlar, kurucu iradenin temsilcisi ve taşıyıcısı olan Cumhuriyet Halk Partisi bugün yine tarihsel sorumluluğunu yerine getirmektedir. Tarihi boyunca ülkemizi kritik yol ayrımlarında ileriye taşıyan partimiz bugün de Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının, demokrasinin, adaletin, kamını, halk iktidarının programını birlikte yazıyoruz. Bir yıl boyunca katılımcı ve dinamik bir süreçte sürdürdüğümüz parti programımızı güncelleme çalışmalarını tamamlıyoruz. Altı okumuzun, Atatürk devrimlerinin, Cumhuriyet değerlerinin rehberliğinde ülkemizi ikinci yüzyılda her alanda ayağa kaldıracak devrimci bir vizyonu birlikte oluşturuyoruz. Şimdi bu vizyonu hep birlikte inşa eden bizlerin ortak değerlerimizi, hayallerimizi ülkemizin gerçekliği haline getirme zamanıdır. Demokrasiyi inşa etme, her alanda adaleti tesis etme zamanıdır. Ülkemizi kalkındırma ve milletimizi özlemini çektiği refaha kavuşturma zamanıdır. Türkiye'yi dünyada hak ettiği yere taşıma zamanıdır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı zamanıdır. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve milletimize verdiğimiz sözü tekrarlıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, partimiz ve birlikte mücadele ettiğimiz 10 milyonlarla birlikte ülkemizin gelecek güzel günlerini hep birlikte kuracağız, hep birlikte başaracağız. Birlikte yazdık tarihi, birlikte konularınızla beraber gideceksiniz. Biz bunun için geliyoruz. Çağdaş, laik, demokratik, insanca yaşanacak bir Türkiye için geliyoruz. Hedef iktidar. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın demokratik özgür Türkiye, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İnşallah daha güzel günlerde birlikte olmak dileğiyle.